Hoş geldiniz iamzon Danışmanlık'tan. Ben Saim. Bugünkü konuğumuz Sadık Bey. Sadık Bey, bu arada sıkalım abi dolarları. Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu arada arkadaşlar sizin de merak ettiğiniz sorular varsa dropshipping ile ilgili yorumlarda bekliyorum ve videoya like bekliyorum. Videoya da like atmayı unutmayın. Sadık Bey, seni tanıyalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Adım Sadık. E, kamu personeliyim. otuz bir yaşındayım. Çanakkale'de yaşıyorum. Orada çalışıyorum.
Kaç yıldan beri Çanakkale'de yaşıyorsun?
Bu sene beşinci senem oldu.
<laughs> Amazon'la alakalı değil. <laughs> Tanıyoruz birbirimizi. Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. dokuz yıldır kamu personeliyim. Bunun dört yılı başka bölgelerde geçti. Bunun beş yıldır Çanakkale'de çalışıyorum.
Amazon Dropshipping'e nasıl başladın?
Amazon Dropshipping'e sizin kafenizin oraya geldim. Samimi arkadaşımla olduğumda.
Evet.
Kahve içerken Amazon Dropshipping yaptığını öğrendim. Sonra zaten sizin Amazon ekibiyle tanışıp sizinle irtibata geçip o şekilde bu işe başladım.
Bu arada iamzon ekibinle ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız şu anda aşağıda çıktı. Peki bu işe girmeyi ne zaman karar verdin? Ne zaman başladın bu işe girmeye?
Ekim'in ortası gibi hesap açılışı yaptık beraber. Kasım birden itibaren de ürünleri yüklemeye başladık.
İlk satışını ne zaman yaptın?
İlk satışım ocağın dördü beşi arasında oldu. Zaten ocağın yirmisinde Buybox'ım geldi. Yani iki buçuk ay sonra, üç ay sonra Buybox aldım. Aldıktan sonraki zaten süre zarfında da her gün sipariş alıyordum. Günde en aşağı aldığım sipariş sayım dörttü.
Günde dört tane sipariş alıyordun.
Evet.
İlk hangi ülkede mağazayı açtın?
İlk Kanada'da mağazam açıldı.
İlk Kanada, Kanada'yı başlangıç olarak belirledik.
Evet. Evet, Kanada olarak açtık. Zaten iki ay sonraki süre zarfında da Meksika mağazamı aktif hale getirdik.
Peki bu işe girmeden önce araştırmaların var mıydı Amazon hakkında? Hatta e ticaret hakkında.
Daha doğrusu Amazon hakkında değil de e ticaret hakkında vardı. Ne bileyim Trendyol'dur. Trendyol, hepsi burada gibi oralara girmeyi düşünüyordum.
Kendi ürününü mü yapmayı düşünüyordun?
Tabii kendim alıp işte atıyorum mobilya sektöründen malzeme alıp depolayıp o şekilde alıp satmayı düşünüyordum.
Hı hı.
Ama dropshipping'i öğrendikten sonra herhangi bir fiziki mala ihtiyaç duymadan, e, cash para yatırmadan bu işin olabileceğini öğrendim. Zaten limit size kalmış bir şey. Ne kadar kredi kartının limitiniz varsa ödemenizin nasıl sizi rahatlatıyorsa o şekilde. İsterseniz beş yüz bin lirayla başlayabilirsiniz. İsterseniz beş bin lirada bu işi yapabilirsiniz.
Bu arada dropshipping bildiğiniz üzere stoksuz e ticaret modelidir. Herhangi bir ürüne dokunmadan o ürünü sayfanızda gösteriyorsunuz. Satış geldikten sonra siz gidip o ürünü gönderiyorsunuz. Stoksuz e ticaret bu aslında.
Evet.
Bu işin de rahatlığı zaten güzel ve istediğin her yerde bu işi yapabiliyorsun rahat bir şekilde.
Tabii internetin, laptopun olduğu zaman ben kamp yapmayı seven bir insanım. Doğada internetim yanımdaysa, laptopum yanımdaysa zaten
Aa şey, deniz kenarına falan yapıyor muydun yani? Gidiyor muydun?
tabii kampta da yapıyorum, çadır kurarım, çadır kenarında da yaparım. Genelde zaten hafta sonlarımı deniz kenarında, ne bileyim bir ormanlık alanda geçiririm. Ama muhakkak bir laptopum, internetim yanımda olur.
Tabii laptop ve internet lazım.
Olmadan olmaz.
Evet.
Peki Amazon'da yaşadığın problemler nelerdi? Seni en çok zorlayan problemler neydi?
İhlaller. İhlal aldım iki tane büyük markadan. Yani en sonki ihlalimde gece saat ikide bana yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
ikide aradım. Bayağı korkmuştum. Daha zaten e-ticarete başlayalı bir buçuk ay, iki ay olmuştu. İlk ihlalimi o zaman yedim. Ben hesabım kapanacak diye düşündüğüm zaman sabah kalktığımda ihlalim kalkmıştı.
Fikri mülkiyet ihlalleri yemiştin hatta. Hem de bu fikri mülkiyet ihlalleri tekrarlanmış ihlal olarak gösteriyor ve Amazon'da bayağı mağazanızın puanı kırılıyor. Eğer yüzün aşağısına düştüğünüz zaman suspend oluyordunuz. Sadık Bey'de de aynı şekilde de suspend olma eşiğine gelmişti. Bütün ihlallerini sıfırlamıştık iamzon ekibi olarak.
Evet.
Kaç adet yönettiğim mağaza var şu anda?
dört adet var.
Hangi ülkeler?
İlk zaten açtığım ülkem Kanada mağazası, ikincisi Meksika, üçüncüsü Japonya, dördüncüsü Avustralya. Hatta şu an beşinci mağazamı açmayı istiyorum. Bugün zaten ayın on dokuzu, yani büyük bir ihtimal bugün veya yarın. Bu arada on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız hepimiz kutlu olsun.
Kutlu olsun hepimizin.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından bize armağan edilen çok güzel bir gündür.
Evet, hepimizin kutlu olsun.
Ee, Arap Emirlikleri açmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Onunla ilgili zaten sizinle görüşmüştük ya bugün ya yarın müsait olursanız beşinci mağazamı açmak istiyorum.
Bugün açarız Birleşik Arap Emirlikleri size.
Artık beş mağazayla işler gittikçe gerçekten de zorlaşmaya başlıyor.
Bu işe başlayan arkadaşlar için günde kaç saat, hatta kaç dakikalarını ayırabilir? Çünkü dakika diyorum, ilk başta çok bir efor sarf etmenize gerek yok arkadaşlar. En azından yavaş gitmemiz stabil açısından daha çok önemli. Çünkü her an çok hızlı gidersek de hızlı satış suspendleri veya birçok suspendlere takılabiliriz. Sana göre sana soruyorum. Sen yeni başladığın zaman bu işe kaç dakika veya saat ayırıyordun?
Ben bu işe ilk senede başladığım zaman bana acele etmediğimi, etmeyeceğimi söylemiştiniz. Hani yavaş yavaş kademe kademe ilerleyeceğini, onun yüzünden de ödev vererek gidiyorduk. Normalde ben ders çalışmayı etmeyi seven bir insan değilim, not almayı seven bir insan değilim. Kalemim, defterim, kitabım, her şeyim yanımda oluyordu. Kendiniz de biliyorsunuz.
Evet.
Not olarak yapıyordum. İlk başlardaki daha sisteme yeni giriş yaptığından dolayı onun bir heyecanı var. Günde kendinize bir yarım saat olarak veriyorsunuz veya bir saat olarak ürün araştırması yaptığınız için.
Tamam.
Ama günlük on dakikanızı taş çatlasın maksimum on beş dakikanızı ayırmanız yeterli.
Başlangıç olarak zaten başlangıç ayarlarımız tamamen eğitim odaklı, Amazon'u tanıyoruz.
Başlangıç olarak bu.
O şekilde ilerliyoruz. Sana göre en karlı pazar hangisi?
Bana göre en karlı pazar Meksika ve Japonya derim.
Meksika ve Japonya dersin.
Evet.
Neden?
Kar oranları daha yüksek Meksika'nın ve Japonya'nın. Yani Japonya'nın yüzde altmış civarı, yüzde yetmiş civarı olan bir pazar ama Meksika'nın yüzde yüzün üzerinde olabiliyor ve daha fazla olabiliyor.
Bana peki bana bir yaptığın karla ilgili bir örnek verebilir misin Meksika için?
İki hafta önceki satışlarımdan iki tane satış aldım Meksika pazarından.
Tamam.
Yaptığım satışlarım bir tane ürüne üç yüz dolar para harcayıp üç yüz elli dolar para kazanmak oldu. Yani bu da yüzde yüzün üstüne anlamına.
üç yüz dolar para harcadın, üç yüz elli dolar kar yaptın.
Evet, üç yüz elli dolar kar yaptım.
Tabii peki sence bu karların bizim depomuzla alakası var mı? Biliyorsun bildiğin üzere üçüncü parti yazılımlarında deposu var.
Tabii ki de var.
Ama bizim iamzon ekibi olarak da kendi ara depomuz var Florida'da. Sana şu soruyu soruyorum. Mesela sen ürün gönderirken genellikle hangi depoyu tercih ediyorsun?
iamzon ekibinin deposunu tercih ediyorum.
Neden iamzon ekibi deposunu tercih ediyorsun?
Üçüncü parti deposuyla sizin deponuz arasında daha kadar fark oluyor. Biliyorsunuz ülkemizde dolar kurunun ne kadar yüksek olduğunu. Yani on dolar bile olsa gerçekten ciddi rakamlarda eşdeğer oluyor karınızda.
Yani karlarımızın aslında yüksek olma sebebi aslında bizim depodan da kaynaklı olabiliyor.
Evet. Evet. Yani nereden baksanız yarı yarıya nerede diyebilirim. Fiyat farkı oluyor.
Hı hı.
Üçüncü parti depolarla sizin deponun arasında. O yüzden ki sizin depoyu da zaten tercih ediyoruz.
Amazon'a yeni girecek arkadaşlar için önerin nedir?
Korkmasınlar, risk alsınlar, girsinler. Yani tavsiye edebilirim.
Kısa ve net.
Evet, kesinlikle. Yani korkulacak bir şey yok. Ben otuz yaşımda ben bu e-ticaret işine başladım. Keşke diyorum daha önceden başlayabilseydim.
Teşekkür ederiz Sadık Bey konuğumuz olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Hepinizi iamzon ekibine bekliyorum.
Teşekkürler. Evet, Sadık Bey de reklamımızı yaptı.
Aşağıda da bir sağda beğeni var.
Ve bu arada yorumlarda da sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Muhakkak bize soru sormayı unutmayın. iamzon'dan da bilgi almayı unutmayın. Instagram sayfamızdan da bilgi alabilirsiniz. Sorularınızı bekliyoruz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi arkadaşlar ve dediğim gibi tekrardan söylüyorum, merak ettiğiniz sorular varsa yorumlardan belirtin ve kanalda muhakkak takip etmeyi unutmayın. Bildiğiniz üzere web sitemiz w w w nokta iamzon nokta com. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.